Şimdi dostlar herkese yeniden merhaba. 1 Temmuz 2025 tarihinde önemli değişiklikler, düzenlemeler resmi gazetede yayımlandı. Bunun hızlı bir şekilde anlatımını Instagram Hukuk Öğretir sayfasında yaptık. Şimdi burada biraz daha detaylandıralım. Ne oldu? Nasıl değişiklikler oldu? Bu değişiklikler benim sınav formatında beni nasıl etkiler? Yani bu yeni düzenlemeler bana soru olarak gelse nerelerden sorular gelebilir? Bunların önce bir konu anlatımlı videosunu yapacağız. Yaklaşık 10-15 dakikanızı alacağım. Hocam bu resmi gazete 7551 sayılı kanun numarasıyla yayımlandı 1 Temmuz 2025 tarihinde. Hocam bunu resmi gazeteyi ziyaret ettiğinizde 1 Temmuz değişiklikleri olarak göreceksiniz. Hocam bulamadım, rastlayamadım, dikkatimi çekmedi diyen arkadaşlar varsa sitemizdeki WhatsApp numarasına yazarsanız buranın linkini sizinle paylaşırlar. Hocam biz burada ne diyoruz? Kesinlikle resmi gazeteyi takip etmene gerek yok. Biz günlük olarak resmi gazeteyi takip ediyoruz. Nasıl değişiklikler var? Nelerde nasıl bir düzenlemeler yapılmış? Sürekli seninle bunu paylaşıyor ve kaynaklarımıza da yansıtıyoruz. Neden hocam? Kaymakamlık sınavı, hakimlik sınavı, özellikle yakın tarihte olacak kpss A grubu ve HMGS için önemlidir bu değişiklikler. Yine aynı şekilde 26 Temmuz'da yapılacak olan PAYEM sınavı için de önemlidir bu değişiklikler. Bu videoda dediğim gibi önce bir konu anlatımlı olarak göreceksin. Bir sonraki videoda arkadaşlar uzun süredir beklenen katıl butonuna özel bir bu anlattığım kısımlarla ilgili soru çözüm videosu yüklenecek katıl kısmına. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Birinci düzenleme nedir hocam bu düzenleme? Şimdi arkadaşlar birinci düzenleme Yükseköğretim Kanunu'nun 6. maddesinde yapılan bir düzenleme. Burada arkadaşlar B fıkrasına şöyle bir ifade yeniden oluşturuldu. Diyor ki Yükseköğretim Kurulu Cumhurbaşkanı tarafından rektörlük ve öğretim üyeliğinde başarılı hizmet yapmış olan profesörlere öncelik verilmek suretiyle 7 üye. Kaç üye var arkadaşlar? 7 üye. Koyduk bunu cebimize. Yükseköğretim Kurulu'na 7 üye Cumhurbaşkanı tarafından. Rektörlük veya da öğretim üyeliğinde başarılı hizmetler yapmış olan profesörlere öncelik verilmek şartıyla seçilen 7 üye. Başka temayüz ne demek arkadaşlar? Arapça kökenli bir kelime. Yani sivrilmiş, dikkat çekmiş, başarısıyla göz doldurmuş, öne çıkmış kişiler anlamında kullanılıyor. Temayüz etmiş üst düzeydeki devlet görevlileri veya da emeklileri arasından seçilen 7 üye. Devam ediyorum. Üniversiteler arası kurulca, kurul üyesi olmayan profesör öğretim üyelerinden seçilip Cumhurbaşkanı tarafından atanan 7 üye olmak üzere kaç üyeden oluşacak arkadaşlar? Toplamda 21 üyeden oluşacaktır. Bu üyeler kim tarafından seçiliyor?
Cumhurbaşkanı tarafından seçiliyor. 21 üye kaç üyeden oluşuyor? 21 üye, güzel potansiyel sorudur. Yüksek Öğretim Kurulu'nun üye sayısı ve atanma şekli net olarak bu maddede düzenlenmiştir. Yine önemli bir düzenleme arkadaşlar. Bakın burada geliyor karşımıza. Yürütme kuruluna katılacak olan diğer 6 üyenin 4'ü. Yürütme kurulunda yer alacak 6 üyenin 4'ü Cumhurbaşkanınca doğrudan seçilen, ikisi ise üniversiteler arası kurul tarafından seçilip Cumhurbaşkanınca atanan üyeler arasından genel kurul tarafından seçilecektir diyoruz. Yani burada atanma şekli yine kim tarafından yapılıyor arkadaşlar? Cumhurbaşkanı tarafından atanacak. 6 üyenin 4'ünü doğrudan Cumhurbaşkanı seçmektedir. Arkadaşlar bunlar önemli mi hocam? Şöyle, Yüksek Öğretim Kanunu'nda kaymakamlık sınavı için, hakimlik sınavı için detay çalışanlar, mevzuat kitaplarına detaylı olarak okuyan öğrencilerimiz için arkadaşlar bu değişikliği dikkat çekmek adına ekrana yansıtmak istedim. Yüksek Öğretim Kurulu'nun üye sayısını sorarlarsa 21 diyeceksin hocam. Bu üyeler nereden atanır dediğinde Cumhurbaşkanı tarafından atanır diyeceksin. Buraya kadar bir problem var mı? Birinci düzenlemede yok hocam. Harikasın. Geldik ikinci düzenlemeye. Bakın arkadaşlar, ikinci düzenleme bakın vurgu yaptığı konuya bak. Devlet ve vakıf üniversitelerinin rektörleri. Hocam devlet üniversitesi ve vakıf üniversitelerinin rektörleri Cumhurbaşkanınca atanacaktır. Cumhurbaşkanınca atanacaktır. Vakıf üniversitelerinin rektör atanması mütevelli heyetinin teklifi üzerine yapılacaktır ve bu rektörler üniversiteyi ve Yüksek Teknoloji Enstitüsü tüzel kişiliğini ne yapacaktır hocam? Temsil edecektir. Yani bundan sonraki sınavlarda gerek KPSS A grubunda, gerek hakimlikte, gerek HMGS'de, gerek kaymakamlıkta veya da kurum sınavları, PAYEM gibi sınavlarda devlet üniversitelerinin rektörlerini kim seçer, vakıf üniversitesinin rektörlerini kim seçer dediğinde cevabın tek olacak, Cumhurbaşkanınca seçilir diyeceksin. Peki arkadaşlar, devam ediyorum. Üçüncü düzenlemeye. Bu düzenleme arkadaşlar net söylüyorum %99 sınavlarda soru olarak gelme ihtimali çok yüksektir. Özellikle kurum sınavları ve KPSS A grubunun fix nokta atışı sorusu olarak karşımıza gelebilir. Aman ha aman kaçırma. Örnek soru çözümünü bir sonraki videoda yapacağım. Devam ediyorum. Üçüncü düzenleme. Üçüncü düzenleme arkadaşlar şöyle. Diyor ki üniversitelerin, bakın hocam, yüksek öğretim kurumlarında sözleşme ile görevlendirilecek yabancı uyruklu öğretim eleman sayısı, detay bir bilgi. Detaysa hakimlik ve kaymakamlık sınavı için arkadaşlar önemlidir.
Yine diğer sınavlar için izleyen öğrencilerimiz için de katkı sağlayacaktır. Kulak dolgunluğu olarak da olsa hocam bilmekte fayda vardır. Bilgi güçtür hocam. Bilgi güçtür. Gelecek soruyu bizim böyle bir lüksümüz var mı? Ey işte ÖSYM böyle soru yapılır mı? Bu kadar detay soru. İnsanlar bunu derken sen bu videoyu izleyeceksin. 10-15 dakikanı bu videoya ayıracaksın, izleyeceksin. Sınavda soru olarak geldi mi? Hop işaretleyip geçeceksin. Bırak birileri tartışsın hocam. Sen yap geç. Tamam. Hep böyle oluyor zaten. Detay sorular herkes çıkışta tartışıyor. Tartışmamız, kafa patlatmamız o sınavın doğru cevabını sana doğruyu işaretledin diye dönüyor mu? Dönmüyor hocam. Konuştuğumuzda kalıyoruz. Değerlendirdiğimizde kalıyoruz. O zaman asıl sınavda bu soruları yapabilmek adına bu önemli düzenlemeleri kaçırmamak lazım. Instagram'da da paylaştım. Şimdi burada da detaylı olarak paylaşıyorum. Mutlaka kanalı takip al. Önemli düzenlemeleri kaçırma değerli hocam. Şimdi yükseköğretim kurumlarında sözleşme ile görevlendirilecek yabancı uyruklu öğretim eleman sayısı dolu öğretim eleman kadrosunun %2'sini geçemez. Hocam %2 potansiyel sorudur. Tamam. %2 potansiyel sorudur. Geçmeyecek. Dolu öğretim eleman sayısının %2'sini geçmeyecek. Devam ediyorum arkadaşlar bir sonraki sayfaya. Geldik arkadaşlar dördüncü düzenlemeye. Dördüncü düzenleme nerede arkadaşlar? Belediye kanununda yapılan bir değişiklik. Bakın arkadaşlar ne geldi burada? Yeni iskan nedeniyle oluşturulan ve nüfusu 5000 ve üzeri olan herhangi bir yerleşim yerinde belediye kurulabilir. Belediyenin kurulabilmesi için yeni iskan nedeniyle oluşturulan ve nüfusu 5000 üzerinde olan yerlerde belediye kurulabilir diye hüküm eklendi. Buradaki önemli olan ifade 5000'dir. Potansiyel sorudur. Nüfus kaç istiyoruz arkadaşlar? 5000 ve üzeri istiyoruz. Çok güzel tatlı bir soru yapılabilir. Bu soru arkadaşlar her sınava uygundur. Gerek idare hukuku kapsamında, PAEM'de, misyonda, KPSS'da, HMGS'de her yerde gelebilir. 5000'i bilmen yeterlidir hocam. Tartışmaya hiç mahal yok. 5000'i bil ve geç. Şimdi geldik arkadaşlar yine belediye kanunu ile ilgili önemli bir düzenleme. Nedir hocam bu? Nedir? Bak dikkat et. Meskun sahası bağlı olduğu il ve ilçe belediyeleri ile nüfusu 50.000 ve üzeri olan bir belediyenin sınırına. Bakın arkadaşlar nerelere? Meskun sahası, yani o belediyenin meskun sahası veya da arkadaşlar köy tüzel kişiliğinin meskun sahası diyor ki bağlı olduğu il veya ilçe belediyesi ile, bak il belediyesi olabilir, ilçe belediyesi olabilir veya da nüfusu 50.000 ve üzeri olan bir belediyenin, nüfusu 50.000 ve üzeri olan bir belediyenin, hemen yazalım arkadaşlar, bağlı olduğu, bakın hocam, bağlı olduğu il Bunu aldık bir yuvarlak içerisine. Bir diğeri ilçe, böyle değerlendireceksin hocam. Buradan sorular böyle yapılacak. Bağlı olduğu veya da ilçe belediyesi ile nüfusu 50 bin ve üzeri olan 50 bin ve üzeri olan bir belediyenin sınırlarında. Yani bu sınır nerede hocam? Şöyle bir kalemin rengini değiştiriyorum. Şuraya bir maviyi koyalım. Aha da şöyle bir belediye olsun veya da köy tüzel kişiliği olsun. Şimdi tekrar diğer kaleme döndüm. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki bu belediye sınırına 5000 metreden daha yakın duruma gelen belediye veya da köy tüzel kişiliği genel imar düzeni veya da temel altyapı hizmetlerinin gerekli kılınması durumunda kaldırılarak ilgili belediyeye ne yapacaktır arkadaşlar? Katılacaktır. Yani buradaki, bakın hocam, değerli hocam, bak burayı kaçırma. Buradaki bağlı olduğu ile veya ilçe belediyeye veya da nüfusu 50 bin ve üzeri olan bir belediyeye mesafe neymiş hocam? Mesafe 5000 metre, 5000, 5 kilometre. 5000 metreye daha yakın duruma gelirse belediyenin ve köy tüzel kişiliği genel imar neden kaynaklı? Genel imar düzeni veya da temel altyapı hizmetlerinin gerekli kılınması durumunda kaldırılarak o belediyeye, yani ya buna ya buna hangisine yaklaşmışsa o belediyeye ne yapacaktır arkadaşlar? Katılacaktır. Buradaki önemli olan ne hocam? 3 tane önemli bilgi var. Biri 50 bin ve üzeri nüfusu olan bir belediyeye de yakınlaşmış olabilir. Bağlı olduğu il belediyesine veya da ilçe belediyesine de yakınlaşmış olabilir. Burada bir diğer dikkat etmen gereken ikinci husus ise arkadaşlar 5000 metreden daha yakın duruma gelmesi lazım. Yani aradığım kıstas neymiş? 5000 metreden daha yakın duruma gelecek ve başka ne istiyorum? Genel imar düzeni. Bakın arkadaşlar, hop kırmızı nerede? Burada. Hocam genel imar düzeni ve temel altyapı hizmetlerinin gerekli kılması durumunda. İki kıstas veya demiş, ikisinden biri. Genel imar düzeni veya da temel altyapı hizmetlerinin gerekli kılması durumunda kaldırılarak o belediye ya buna ya buna ya buna katılacaktır diyoruz. Her biri ayrı ayrı soru olma ihtimali yüksektir. Başka hocam burada gelecek soru şu. Nüfusu 2000'in altına düşen belediyeler köye dönüştürülür. Nüfusu kaçın altına düşen belediyeler köye dönüştürülüyor hocam? Direkt nüfus sorusu gelecek. Geçmiş yıllarda da arkadaşlar Anayasa Mahkemesi bu maddeyi iptal etmişti. Yeni düzenlemeyle yeniden geldi. O yüzden çıkmış soru bankası kitaplarına biz bunu ekliyoruz arkadaşlar. 2000 sorusu geçmiş yıllarda soruldu. Tamam, dikkat. Nüfusu 2000'in altına düşen yerler neye dönüştürülüyor? Köye dönüştürülüyor. Bu sayfayı özetleyecek olursak unutma 5000 metrelik yakınlık arıyoruz. Unutma genel imar düzeni veya da temel altyapı hizmetlerine dikkat çekiyor. Unutma köye dönüştürme kıssası 2006. Peki Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ne geldik arkadaşlar? 6. düzenlemeye. 6. düzenleme 6216. Hemen şunu aldık. Rengini değiştirdik. Aha da burada. Arkadaşlar 6216 sayılı Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş ve yargılama usulleri hakkındaki kanun. Yani bu kanun arkadaşlar Anayasa hukukunun içerisinde de biz buna değindik. Görev kaymakamlık mevzuat kitabının içerisinde de var. Hakimlik mevzuat kitabının içerisinde de var. Önemli konu başlığıdır, nokta atışıdır. Yeni düzenlemedir. Soru olma ihtimali yüksek. Nedir hocam bu? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında Yüce Divan'da, nerede hocam? Yüce Divan'da yargılamaları 3 ay içinde tamamlanır. Eğer ki diyor, eğer ki yargılama bu süre içerisinde tamamlanamadığı takdirde ilave olarak 3 aylık süre içinde kesin olarak karara bağlanır. Yani 3 ay içerisinde tamamlayamadıysan 3 ay içerisinde de ekstra bir ek süre veriliyor. Ama bu süre içerisinde kesin olarak ne yap diyor hocam? Kesin olarak yargılamayı yap diyor. Bu düzenlemede arkadaşlar 57. maddenin Anayasa Mahkemesi'nin iptal eden ikinci fıkrası aşağıdaki şekilde yeniden ne yapmıştır arkadaşlar? Düzenlenmiştir diyoruz. 3 ay artı 3 ay potansiyel sorudur. Toplamda 6 maddeyi 6 adet düzenlemeye arkadaşlar dikkat çekmek istedik. Sınavlarda potansiyel sorudur. 4 sayfalık, şöyle ekrandan çıkalım. 4 sayfalık bir düzenleme yayımlandı. Bizim sınavlarımızı etkileyen, konu dağılımını etkileyen 6 önemli düzenlemeyi bu videoyla birlikte paylaşmış olduk. Şimdi arkadaşlar burayla ilgili nasıl sorular gelebilir? Nasıl bizi ters köşe yapabilirler? Hocam konudaki düzenlemeleri gördük ama ÖSYM veya AOF veya MEB, yani benim sınavımı hazırlayan kurum, sen olsaydın nasıl soru hazırlardın? İşte onunla ilgili toplamda 8 soru hazırladık arkadaşlar. Türevlerini de yapa yapa muhtemelen 12-13 soruya da çıkar. 12-13 soruluk bir soru çözüm videosu hazırlıyoruz. Biraz sonra o da katıl butonunda yayımlanacak. Hocam bundan sonraki süreçte çıkmış soruları değerlendirmek adına soruların neler olduğunu, daha nasıl ters köşe yapabilirler, bununla ilgili yeni düzenlemelerin videosunu yayımlanacak. Arkasından hemen bu yeni düzenlemeyle ilgili soru çözüm videolarını katıl butonuna yüklenecek. Orayı böyle soru havuzuna dönüştüreceğiz. İnanılmaz güzel şeyler yapmayı planlıyoruz. Heyecanlandırıyor hocam. Orayı böyle devasa bir soru havuzuna döndürme hedefimiz var. İnşallah da yapacağız. Bugünden itibaren oraya yoğun bir şekilde soru çözüm videoları yüklenecek. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Şimdi arkadaşlar soru çözüm zamanı. Hoşça kal.